Gelebilirsin Eylül. Gelebilirsin. Niye bağırıyorsun ki? Ayaklarını böyle yap. Ayaklarını böyle yap. Ellerini de aç böyle. Böyle böyle aç ellerini. Eylül geldin işte. Geldin. Bir metre geldin. Bir metre geldin. Bir daha da gelebilirsin. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun? Su mu içiyorsun?
Hayır. Hayır.
Tamam gel. Tut elimi yakala. Az kaldı. Haydi. Çırp ayaklarını çırp. Çırp ayaklarını. Ayaklarını çırp. Ağlamana hiç gerek yok. Ağlamıyorsun biliyorum. Ha, gelebilirsin Eylül. Daha önce geldin. Bir daha gelebilirsin. Tamam gel.
Hadi annem.
<laughs> Gel teyze.
Aferin. Aferin Eylül. Hadi.
Ayaklarını çırp. Böyle böyle çırp ayaklarını. Ayaklarını çırp. Kolluklarını alacağım birazdan. Şeyini alacağım. Suyun üstünde durmasını öğreteceğim ayaklarını. Gel. Gel. Geldin zaten. Bak ben getirdim mi seni? Getirmedim. Kendin geldin buraya kadar.
Aferin.
Tamam gel. Ben oraya geliyorum, <laughs> buraya gelemiyor zilli. Ne? Alacağım şimdi bunları. Şunu çıkartacağım. Dur dur. Tamam bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Tamam tamam tamam.